Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle yeniden karşınızdayız. Şam heyeti ile SDG arasında entegrasyon görüşmeleri devam ediyor ve bu konuyla alakalı bir görüşme daha yaşandı heyetler arasında. Yapılan açıklamaya göre taraflar Halep'teki Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerinde yaşanan gerginliği ve bu sorunun barışçıl yollarla çözülmesi için izlenecek yöntemleri ele aldı denildi ve iyi niyet göstergesi olarak farklı zaman ve bölgelerde Suriye hükümeti güçlerince tutuklanan bazı kişilerin serbest bırakıldığını da duyurdu SDG ve açıklamada özellikle gelinen noktada bunun iyi niyet göstergesi olduğu ifade edilerek entegrasyon sürecinin hız kazanması gerektiği de bir kez daha vurgulandı ve Washington SDG politikası konusunda netlik sağlayamıyor denildi. Son günlerde özellikle Tom Barrack yapmış olduğu açıklamalarla işte özellikle önce federalizmin bir tık altında formül olabilir demişti. Daha sonra tam entegrasyon konusu konuşuldu ve tamamıyla SDG'nin Şam hükümetine katılması gerektiğini ifade etti. Barrack Suriye'deki yapılanmaya ilişkin ABD'nin politikası federal ya da özerk bir yapıyı desteklemek değil, ülkeyi tek yönetim altında tutmaktır ifadelerini kullandı. Bu açıklama ABD'nin sahada birlikte hareket ettiği SDG ve onun omurgasını oluşturan YPG konusundaki belirsiz yaklaşımını bir kez daha ortaya koydu. 19 Ekim'de yaptığı bir değerlendirmede Barrack şunları söylemişti. Kimse onları bir şey yapmaya zorlayamaz. SDG için diyor bunu. Nihayetinde onlar bizim müttefiklerimiz ve ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın koruması altındalar. Ancak daha önceki açıklamalarında da SDG YPG'dir, YPG ise Kandil'dir, bir türevidir demişti ve çelişkili bir tutum sergilemişti denildi haberde. Barrack ayrıca ABD'nin Suriye'deki üs sayısını azaltmayı planladığını ve SDG savaşçılarının Suriye ordusuna entegre edilmesi yönündeki girişimlere sıcak baktığını dile getirdi. Bu yaklaşım ABD'nin bölgedeki askeri varlığını sınırlayıp entegrasyon temelli bir çözüm sürecine yönelmek istediğine işaret ediyor denildi. Ancak bu planların uygulanması kolay görünmüyor. Türkiye'nin YPG Kandil bağlantısı konusundaki sert tutumu, İran'ın bölgedeki etkinliği ve Şam yönetimiyle yaşanan güven sorunu Washington'ın Suriye stratejisinin önündeki başlıca engeller olarak duruyor denildi haberde ve ABD'nin politika konusunda Suriye'deki işte SDG politikası konusunda henüz bir netlik sağlayamadığı ve bunun üzerinde hala çalıştığı ifade ediliyor. Özellikle işte Suriye'den çekilme konusunda kararlı olduklarını da vurguluyor. Diğer bir yandan Türkiye'de de bildiğiniz üzere bir süreç işliyor ve bu sürece ilişkin Devlet Bahçeli'den bir açıklama daha geldi arkadaşlar. Bahçeli yaptığı açıklamada Türkiye devletinin ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün olduğunu vurguladı ve terörsüz Türkiye hedefine bağlı kalacaklarını belirtti. Yakın dönemde Türkiye'nin iç barışı ve güvenliğini zayıflatmaya yönelik söylem ve girişimler olduğunu savunan Bahçeli, bu tür çabaların milletin sinir uçlarına dokunduğunu ifade etti. Anayasa tartışmalarına da değinen Bahçeli, anayasanın 66. maddesi etrafında yapılan polemiklere karşı çıktı. Bu tür tartışmaların provokasyonu ve kara propagandaya hizmet ettiğini söyledi. Kürt meselesine ilişkin değerlendirmesinde devletimizin kuruluşundan sonra Kürtlerin yok sayıldığını iddia eden söylemleri reddetti ve bu tür ifadeleri yalan ve alçakça olarak nitelendirdi. Bahçeli İmralı açıklamalarına da temas ederek Abdullah Öcalan'ın açıklamasını işaret etti ve İmralı sözünü tutmuştur dedi ve Kandil lağvedilmiştir ifadelerini kullandı. Bu çerçevede terör örgütü bileşenlerinin silahlarını bırakması gerektiğini belirtti ve örgütün tüm bileşenlerinin silahlarını yakması çağrısında bulundu. Son olarak Bahçeli, Suriye gündemine ilişkin olarak da SDG-YPG'nin Suriye hükümetiyle entegrasyon sürecine dair görüşme trafiğinin ve müzakere aşamalarının ülke gündeminde önemli yer tuttuğunu kaydetti ve bence bu açıklamasıyla Türkiye'nin de bu durumu yakından takip ettiğini ifade ediyor Devlet Bahçeli. Çünkü Türkiye'de bu konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamada işte gerek Hakan Fidan olsun gerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olsun bu süreci yakından takip ettiklerini her fırsatta vurguluyorlardı. Hatta işte Aralık ayına kadar, Ocağa kadar, yıl sonuna kadar bu entegrasyonun gerçekleşmesi gerektiği vurgulanıyordu. Tülay Hatimoğulları Partisi'nin grup toplantısında konuştu ve Tülay Hatimoğulları da iktidar somut adımlar evresine ivedilikle girmelidir ifadelerini kullandı. Süreçle ilgili kendisi de bir açıklama yaptı Bahçeli gibi ve herkesin görev ve sorumlulukları bellidir. İktidar ve devlet yasal düzenlemeler başta olmak üzere somut adımlar evresine ivedilikle girmeli. Güven arttırıcı adımlar ivedilikle atılmalı, toplumsallaşmayan barış sonuç alamaz. Barışın toplumsallaşmasının yoluyla başta kadınlar ve gençler olmak üzere toplumun bir bütün olarak barışın mimari haline gelmesiyle mümkündür dedi. Burada iktidar ve muhalefet herkese ama herkese, hepimize çok büyük bir görev ve sorumluluklar düşmektedir dedi. Komisyonun önümüzdeki süreçte somut adımlara yoğunlaşması, tekil, özgün, bütüncül geçiş yasalarının çerçevesinin bir an önce çizilmesi, 2026 bütçesi genel kurula gelmeden yasal düzenlemelerin yapılması hem güven arttıracaktır hem de sürecin başarıya ulaşması için son derece ön açıcı olacaktır ifadelerini kullanıyor ve 2026 bütçesi genel kurulda görüşülmeden önce yasal düzenlemelerin yapılıp meclise sunulması gerektiğini de ifade ediyor Tülay Hatimoğulları ki komisyonda bu konuyla ilgili zannedersem haftaya özellikle son toplantısını yapacak. Belli bir çerçeve oluşturulacak ve bu çerçeve meclise sunulacak. Mecliste görüşmeler olacak. Artık yasal düzenlemeler mi olur ne olur onu bilemeyiz. Bunu da yakından hep birlikte takip etmeye devam edeceğiz ve Suriye'de yaşanan gelişmeleri de sizlere aktarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Özellikle entegrasyon süreciyle alakalı yaşanan gelişmeler, son dönemdeki işte hala haberlerin altına bunu not olarak da düşmüş olalım. Halep'in bazı noktalarında hala zaman zaman yer yer küçük çapta çatışmaların yaşandığı haberleri de basına yansıyor. Onu da aktarmış olalım sizlere ama entegrasyon görüşmeleri devam ediyor ve bu entegrasyonla ilgili de bu sefer galiba bu entegrasyon yıl sonuna kadar gerçekleşecek gibi açıkçası görünüyor. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Haberleri, videolarımızı, canlı yayınlarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Abone olduktan sonra bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi lütfen unutmayın. Henüz yayını, videomuzu beğenmediyseniz videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.